Evet, son harita arkadaşlar. Envy Navi son harita. Son harita. Çeyrek final son haritası, kazanan takım yarı finale çıkıyor. Base'de de kutu düşüyor. Aslında her round'un başlangıcında bunu söylesem mi? Son harita, son harita. Envy Navi son harita. Kazanan yarı finale çıkıyor. Base'den kutu düşüyor. Böyle bir kafiye yaptık. Saçma sapan, gereksiz, aptal saptal bir kafiye. Evet, Kiyoshima B tutan oyunculardan bir tanesi. Erken Molotov geldi B'ye. Dün Envy'yi izlemiştik Cobble'da arkadaşlar. İyi oynamışlardı. Bakalım bugün de Navi'ye karşı nasıl oynayacaklar. Navi acaba dünkü Cobble maçını izledi mi? İzlemişlerse çok büyük bir avantaj. Evet, koridor tarafında iki oyuncu var Navi'den. Ortada Guardian var. Shox. C T Base'de Seized B'de yukarı. Seized değil. Seized. Seized. Ne diyorduk? Kostin. Kostin B'de. M B K ceza almış. Abi çok yavaş oynuyor Navi. Çok yavaş oynuyor. Şu anda bizi sıkıntıdan patlattılar burada. Happy tek başına yine plante yerleşmiş durumda. Seized atladı oradan. M B K'yi öldü. Edward koridordan ilerliyor. Starix atladı. Konektörde M B K ile dolanıyorlar kolonun etrafında derken Zeus M B K'yi öldürdü. Shox C T'de çok kötü bir pozisyonda kaldı. Zeus öldürmeye çalışıyor. Sol tarafında iki oyuncu var. Happy Plant'te. Happy'yi unutmamaları lazım. Starix Smith'i öldürdü. Happy'yi de öldürmeyi başardılar. Navi çok yavaş oyunuyla kazanıyor bu roundu ve daha doğrusu kazanmak üzere. Kiyoshima tek başına kaldı. Onu da Zeus öldürdü. Navi Cobblestone'a iyi başladı. Evet, Pick'em'lere baktığımızda yüzde seksen sekiz Envy, yüzde on iki Navi. Navi eğer yarı finale çıkarsa tarihe geçecek arkadaşlar. Son şampiyonu çeyrek finalde elemiş olacaklar. Gerçekten bu mutlulukla yarı finale de kazanıp oradan kesin final oynarlar diye tahmin ediyorum eğer böyle bir şey gerçekleşirse. Evet, rapimi de yaptıktan sonra görüyorum ki Navi takımı B'ye hızlı gidiyor fakat başarılı olur mu göreceğiz. İki kişi var B'de. İlk gelen oyuncuyu direkt öldürdü Smith. Navi kötü bir karar bence, kötü bir tercih daha doğrusu. Evet, Shox arkadan geldi, arkaya bakan Edward vardı. Navi takımında Navi bombası patlıyor, Navi'nin bombası patlıyor. Shox arkadan resmen destan yazdı. Ve Envy Ekorant kazanıyor arkadaşlar. Hani burada bir rush yapacaksan yap. Plant'i bir an evvel git de o plant'tekileri öldür. Orada girişte durursan adam arkadan gelip seni böyle vurur yani. Bunu da biz söylemeyelim. Sonra nice shot Shox dersin. Ne ezdim be adamları bir saniyede.
Evet, Envy direkt maça ortak oldu ve Navi force buy yaptı sanırım. Shox yine yukarıdan agresif oynuyor. Yalnızca bir kişi öldürebildi. Birebir takas var orada. Bu arada Go T V'de inceden patlamaya başladı artık. Çok fazla yüklenme olduğu için. Evet, Sazed B'de pasif bir şekilde bekliyor. Starix var. Evet, Happy birden koridordan ilerledi Edward. Ortada hala pasif oynuyor Navi takımı yine. Geride oynuyorlar. Bu arada Edward orada N B K öldürmeyi başardı ama Happy koridordan açılmıştı. Edward'ı öldürüyor. üçe üç kaldılar. Evet, yukarıdan baktığımızda A tarafına gittiğini görüyoruz. Navi oyuncularının Happy onları yakalayabilir. Sazed karşısında yetmiş iki canı kaldı Happy'nin. Happy birden sprey ama hiçbir mermi isabet etmedi adeta. Happy ölüyor. Smith hemen A'ya geldi. Ortadan gelmeye çalışan Guardian öldürdü. Arkasından Starix'i öldürdü. Hemen arkasından Sazed'ı öldürdü. Sazed değil, Sazed. Ve iki bir oldu. Evet, Navi takımı bu sefer full eco yapmak durumunda kalacak. Edward yukarıya hızlı gidiyordu. Shox'u artık anlamaları lazım. Shox her round koridordan geliyor. Bir kişiyi öldürmeye çalışıyor. Öldürürse bıçağını çekip kaçıyor. Bunu şu anda Colt'la yapıyor ama bir zaman sonra A P ile yapmaya başlayacak. Yanında da Happy olacak. Evet, Envy için hızlı bir round. Happy kioShiMa N B K'in skorlarıyla üç bir oldu. Evet, A W P yok Navi takımında. Gerçi Envy'de de A W P yok. Evet, B tarafına yöneldi Navi takımı. Uzunu kullanacaklar. Kalabalık bir şekilde geldiler. Happy'yi yukarı yapmışlar bu arada. Shox karşısında Happy'nin. Dün de aynı şekilde yerleşmişlerdi Titan karşılaşmasında. Bu arada kule yapmışlar. Kiyoshima'yı öldürmeyi başardılar. Starix Pardon, Edward ve Zeus'un skorları üç kişi kaldı Envy takımı. Evet, Navi işte B'ye böyle girilir. Bunu rakip Echo'yken yapmış olsalardı şimdi skor buraya gelmeyecekti. Evet, Seized Shox'u öldürüyor. Seized Happy arkadan geldi. Seized da öldürdü. Zeus var arkasında. Onu da tahmin ediyor sanırım. M G'sini flash'ını attı ama evet. Pozisyon dışı. M B K tek kaldı. M B K'de ne diyor belirsiz bir insan. Evet. Edward öldürmüş. Sağ olsun bize Go T V biraz geç gösterdiği için biz de geç söylemek durumunda kalıyoruz. üç iki oldu arkadaşlar. Fakat Envy yılmıyor, usanmıyor. Force buy'a devam ediyor. Hani bir aralar, e, C Z'nin çok güçlü olduğu zamanları hatırlarsanız Envy o aralar mükemmeldi. Yani L D L C takımında oynuyorlardı o zaman, aynı kadro. C Z ile goy goy.
Grenade.
Evet, M B K'yi öldürüyor. Starix. Smith de öldü. B tarafına yine gidiyor Navi takımı çok rahat bir şekilde. Happy kaldı orada. Kiyoshima smoke arkasında bekliyordu Kiyoshima. İki kişi öldürmeyi başardı. Kiyoshima'yı durduran isim Zeus oluyor. Shox tek başına kaldı. Shox Edward'ı öldürüyor kapıda.
Throwing flashbang.
Zeus'tan atılması gereken bir smoke. Shox öldürmeyi başardı. Starix'e teke tek kaldı. Zeus ile flash'ını attı Plant'e. Evet, Plant'in etrafında dönme dolap başladı. Ama Shox oraya bakar arkadaşlar. Çünkü o Shox.
Defusing.
Evet, Shox üç kişiyi öldürerek bu roundu Envy takımına kazandırdı ve skor dört iki oldu. <laughs> Replik çaldım değil mi? Goy goy. İnadına çalacağım lan. İnadına çalacağım. Paso goy goy diyeceğim, bunaltacağım. Jahrein gitsin kendine yeni, <laughs> yeni replik bulsun. Arkadaşlar bu gerçekten özentilik anlamında değil. Jahrein de bunu biliyor. Ben Jahrein'i çok fazla izlediğim için ağzıma takılıyor böyle kelimeler. Yanlış anlamayın.
Throwing fire.
Shox yine koridor hızlı gitti. Shox ıska. Guardian A W P almış bu arada, geç gördük.
Laying down smoke.
Evet, Navi zaten normalde de çok yavaş oynayan bir takım. Çok nadir hızlı oynadıkları görülür. O yüzden genelde Navi'nin maçları biraz sıkıcı geçer arkadaşlar.
Evet, Zeus koridordan ilerliyor. Kontrol etti sol tarafı. Happy'yi oraya atıyorlardı bazen. Shox uzaktan koridora bakıyor. Evet, flash geldi. Shox'un pozisyonu bozuldu. Guardian geldi şimdi oraya. Guardian. Guardian öldürmeyi başarıyor Shox'u. Vay be. Ne oynadılar. Happy yakın mesafede. Happy Edward'ı öldürdü Guardian. A W P'li kötü yakalandı orada. Pistolünü çekiyor Happy. Guardian bir skor daha aldı. M B K oraya geldi o esnada. üçe üç kaldılar. M B K ıska geçmiyor. M B K iki kişiyi öldürdü. Neler yapıyor M B K? Steel tek başına kaldı. O da smoke'tan çıktı. Kiyoshima onu öldürüyor. beş iki yapıyor skoru Envy M B K sayesinde. Evet, T tarafında aslında Navi'nin şöyle bir düşünüyorum da altı round. altı round yeterli.
Throwing smoke.
Burada anca altı round paklar arkadaşlar. Çünkü rakibin de Envy olduğunu düşünürsek altı almaları şart.
Incendiary.
Aksi takdirde çok zorlanacaklar C T'de. Çok. Hep ortaya smoke attı. Guardian smoke arkasında.
Laying down smoke.
Evet, Smith Seized'ı Seized'ı öldürdü. Zeus Happy'nin üzerine doğru gitmeye çalışıyor. Happy flash'ını attı. Happy zaten bombasını her zaman saklıyor ama Zeus'tan headshot yemiş olmasına rağmen ölmedi. dokuz canla round'u kurtardı Happy. Evet, altı iki oldu. Ne oldu? Bir detone oldu ses. İnceldi birden. Guardian'da A W P var. Bu round'u kazanması lazım Navi'nin çünkü gittikçe Envy ekonomi yapıyor arkadaşlar. Bir noktadan sonra para on bin dolara kadar geldikten sonra artık eko falan söz konusu bile olamaz.
Smoke.
Bu da Navi'nin seriye bağlama durumunu engelleyecek bir şekilde. Evet, koridordan yine hızlı oynuyor Envy.
Throwing smoke. Grenade out.
Daha doğrusu Shox hızlı oynamadı bu sefer ama Happy yakın mesafeye geldi. Shox da Happy'nin yanında. İkisi çok iyi oyun kuruyor arkadaşlar koridorda ve bunu çok iyi bir zamanlamayla yapıyorlar işin açığı. Evet, M B K konnektörde oynayan oyuncu. Şimdi Edward geldi, flash'ını atacak. Shox o flash'ı duymadı. Kör oldu Shox. Happy kör olmamıştı ama Edward'ı öldürüyor Happy. Bu arada Zeus var orada. Shox Guardian öldürdü. Shox Zeus'u da öldürdü. Çok iyi oynadı A W P ile Shox. Dust ikideki hatalarını unutturuyor şu anda. Son oyuncu orada. Daha doğrusu iki oyuncudan bir tanesiydi. Starix'i de öldürüyor Shox. Seized tek başına kaldı. Seized tek başına kaldı. Onu da Kiyoshima öldürüyor. yedi iki yaptı skoru Envy. Cobble'da gerçekten iyi oynuyorlar arkadaşlar. Ama Navi buraya kadar geleceğini nasıl tahmin edebilirdi ki?
Evet, bu maçtan hemen sonra Fnatic Penta maçıyla devam edeceğiz. Penta dün şaşırtmıştı hatırlarsanız Titan'ı Cache haritasında on altı dört mağlup etmişlerdi. Alman ekip şu anda zaten Almanya'nın en iyi takımı arkadaşlar Penta.
Laying down smoke. Throwing flashbang.
Evet, koridoru kullanıyor Navi takımı. Yukarıya Molotov attı M B K. Yanında Shox var. Daha doğrusu koridorun tam çıkışında Shox. Shox'un sekiz canı kaldı. Geri çekiliyor. Geri çekilmeden önce bir kişi öldürmüştü. M B K spray ile iki kişiyi öldürüyor orada. Edward tek başına kalıyor. Edward'da tek dokuz var. Evet, Edward ortadan gelmeye çalışan Happy'yi öldürmeyi başardı. elli bir canı var Ukraynalı oyuncunun. Evet, Edward çok sakin bir şekilde headshot attı M B K'ye fakat öldüremedi. Evet, Envy sekizinci roundunu kazandı. Evet, ekonomisi çok iyi bir durumda Envy takımının.
Smoke. Laying down smoke.
Shox ortaya smoke'unu attı. Flash gelir diye bekledi. Flash gelmiyor. Shox oradan kontrol etti ortaya. Bu arada Happy. Odada boost yapmayı düşünüyorlar sanırım ama vazgeçtiler. Evet, Smith smoke'unu attı. Uzun tarafında kalabalık bir şekilde bekliyor Navi takımı. Zeus flash bekliyor. Guardian yavaş yavaş yaklaşıyor. Takım arkadaşların yanına doğru Zeus yukarıdan flash attı. Tek flash'la girmeye çalışacaklar. İki kişi kör oldu. Başarılı bir flash. Starix bir kişi öldürdü orada Smith. Kiyoshima çok iyi işler yaptı Kiyoshima. Neler yaptı orada. Herkesi öldürdü. Ama iki kişi yakın durunca şaşırttılar aslında Navi takımını. Evet, Envy çok iyi tahmin ediyor. Rakibi çok iyi analiz ediyorlar. Happy'nin de burada çok büyük bir rolü var. Eminim Happy bunları söylüyordur arkadaşlar. Ben şuna inanıyorum. Happy kesin demiştir. Abi B gelecekler. İki kişi yakın durun. Demiştir yani. Kesin demiştir ya. Evet evet demiştir.
Incendiary. Grenade out.
İşte burada analiz devreye giriyor. Zaten bu takımları, bu oyuncuları oyuncu yapan da, takım yapan da bu analizlerdir arkadaşlar. Guardian öldü, M B K de öldü. Birebir takas oldu. Kiyoshima yine aynı pozisyonda. Flash'ı atıp uzaklaştı oradan. Evet, Shox koridora yakın geldi. Edward'ı gördü. Ayağını gördü Edward'ın. Edward'ın şansı çok az artık.
Evet. Shox. Shox ne yaptı? Agresif denedi. Edward öldürmeyi başardı. Seized bu arada odaya iniyor. Zeus B yolunda. Yavaş yavaş B'ye gitmeye çalışacaklar. Smith yolun ortasında duruyor arkadaşlar. Seized'i öldürmeyi başarıyor Smith. Starix de orada. İki kişi kaldı Navi takımı. Kiyoshima en arkadan bakıyor B yoluna. Zeus çıkarken Kiyoshima mermi değiştirmek için pozisyonunu bozdu. Sol tarafa dönüp Starix'i öldürdü.
Throwing flashbang.
Zeus tek başına kaldı. Zeus da kötü yakalanıyor Kiyoshima'ya. Ve Envy ona iki yapıyor skoru. <laughs> Evet, beni tanımadığınız çok ortada arkadaşlar. Beni Envy fanboy olarak değerlendirdiğiniz için beni tanımadığınızı anlamış oldum. Teşekkür ederim. Evet, pause geldi. Bu aralar pause'lar arttı. Bakalım hemen neler olmuş. Evet, timeout arkadaşlar. Navi konuşuyor maç hakkında. Evet, tabii ki çözüm bulmaya çalışıyorlar Envy'nin bu oyununa. Aslında çözüm bulmak da zor çünkü Envy standart bir şey yapmıyor. Yani her round bir şeyleri değiştiriyor arkadaşlar. O yüzden Navi neyi planlıyorsa yani mükemmel planlamış ve çok iyi bir zamanlama yakalamış olması lazım. Çünkü mesela bir round koridora yakın gidiyorlar. Bir round B'ye yakın tutuyorlar. Bir round tutmuyorlar. Mesela Kiyoshima bir sefer uzakta durdu. Bir sefer yakında durdu iki kişi. Bazen Shox direkt gidip birini vurmaya çalışıyor. Bazen Happy ile çapraz tutuyorlar koridoru. Gerçekten hiç belli olmuyor ne yapacakları. Neye göre yapıyorlar, ne zaman yapıyorlar? Onu çözmeleri lazım. Onu çözmek de bayağı bir zor. Burada Zeus'a çok büyük bir görev düşüyor takımın lideri olduğu için. Şu an bayağı bir şey anlattı ana yayından gördüğüm kadarıyla. Bayağı bir konuştu. Bakalım yararlı olacak mı? Normalde Navi iki bin onda tüm turnuvaları kazandığı zaman Zeus'un analizleri çok iyiydi. Rakip takımı çok iyi analiz ediyordu. Çok iyi tanıyordu. Yani kapasitesi çok yüksek o konuda.
Evet, şimdi duraklatma kaldırıldı. ona ikiden devam ediyoruz. Envy'nin üstünlüğü devam ediyor. Skor açısından çok fark var şu anda. Navi'nin C T'de çok iyi bir oyna-, oyun oynaması lazım ve ona beş gibi bir skor elde etmeleri lazım.
Let's go.
on bir dört de kabul edilebilir. on iki üç çok zor. Bakalım ne olacak? Neler konuştular? Shox'u yavaşlatmak için Edward'dan flash geldi. Edward hızlı hareket ediyor. Şimdi bir flash daha atacak. Shox'un pozisyonu çok güzel. O flash'a kör olmaz. Shox'tan ıska. Edward öldürüyor Shox'u. İyi başladı Navi. Happy ortada bir skor aldı. M B K'de StarX'i öldürdü.
Flashbang.
Smith şimdi ilerliyor. Ortadan agresif oynadı. Bir kişi öldürmeyi başardı. Guardian durduruyor Smith'i. M B K hala plantte. İki kişi kaldı. Navi bu arada M B K ortadaki oyuncuyu görmüştü ama Kiyoshima öldürüyor Guardian'ı. Edward tek başına kalıyor. Yukarıda Shox'un A P'sini almıştı hatırlarsanız.
Throwing flashbang.
Evet, kör oldu Edward. on beş canı kaldı. Evet, Navi yavaş oynadığı zaman Envy'nin çok iyi oyun kurduğu belli olduğu için Zeus bunun antisi olarak hızlı oynamayı denetti. Hızlı oyunda tutmadı arkadaşlar. Evet, Edward öldü. on bir iki oldu. Envy C T'yi çok iyi değerlendirdi açıkçası.
Deploying decoy.
Evet, on bir dörtte iyidir. on iki üç çok zor ama on bir dörtte iyidir arkadaşlar. O yüzden şu iki roundu kazanması lazım Navi takımının. Yoksa gerçekten turnuvaya veda etme şans, yani veda edebilirler. <laughs> Veda etme şansları yüksek, ilginç olur ama
Smoke.
yüksek ihtimal bir sürpriz olmazsa, mucize olmazsa
Grenade out.
şu an oyunun gidişatı bu şekilde. Ama T S M Cloud nine maçını unutmayın.
Incendiary out.
on üç ikiden on altı on dört Cloud nine kazanmıştı.
Deploying flashbang.
Dün izlemiştik.
Throwing smoke. Laying down smoke.
Evet, Smith uzaktan bakıyor B'ye, en arkada. Yakında Kiyoshima vardı. Evet, yine boost vakti geldi sanırım. Hayır, boost yapmayacaklar. <laughs> Kararsızlar Shox. Yapsak mı yapmasak mı? Evet, Seized odaya inmiş.
Throwing smoke.
Çünkü odayı yakından almıyorlar. M B K dışarıdan bakıyor odaya. O da Guardian'ın on beş canı var. Nasıl kalmış onu göremedik.
Deploying flashbang.
Evet, bu arada A tarafından açıldılar.
Throwing flashbang.
B olduğu çok belli oldu. Navi takımının B'ye gittiği çok belli oldu. O yüzden Envy çok rahat bir şekilde yerleşti B tarafına. Hatta şu anda destek de geliyor. Arkadan gördüğünüz gibi Navi'nin yapabileceği çok fazla bir şey kalmadı bu roundda. StarX tek başına kaldı. Onu da Smith öldürüyor. on iki iki oldu.
Evet, ilk harita Cache'di arkadaşlar. on altı on iki Envy kazandı. İkinci harita Dust iki'ydi. on altı on dört Navi kazandı. Son haritadayız. Kazanan takım yarı finale yükseliyor. Kaybeden takım turnuvadan eleniyor. Ve bu maçtan hemen sonra Fnatic Penta maçı ile devam edeceğiz. Zeus ortaya flash'ını kullanıyor. Shox yine yakında.
Laying down smoke.
Shox koridorun abonesi zaten. Evet, bu arada odaya indiler. Smith Scar'la bir kişi öldürmeyi başardı. Bir skor daha alıyor orada. Smith daha fazla dayanamıyor. ikiye iki kaldılar. Kiyoshima B'de, A tarafında Shox var. Zeus ortadan yaklaşmış. Shox çok rahat bir şekilde öldürdü Zeus'u ve ilk yarı on üç iki Envy lehine sonuçlandı. Envy mükemmel oynadı. Shox on yedi, Kiyoshima on altı, Happy on dört, Smith on iki, N B K dokuz kişi öldürmüş ilk yarıda Envy takımından. Evet, Navi'de de Zeus sekiz, Seized dokuz, Starix, Edward ve Guardian altışar kişi öldürmüş. Evet, gördüğünüz gibi ilk roundu aldılar ve beşinci roundu aldılar. Navi takımı başka hiçbir roundu kazanamadı. Evet, bir dakika on beş saniye sonra devam edeceğiz yaklaşık olarak. Bu arada takvimi görmek isteyen arkadaşlar için takvimi <laughs> söyleyemedim. Hemen gösterelim. Arkadaşlar yarın yarı finaller oynanacak biliyorsunuz. Çeyrek ve yarı, daha doğrusu bir tane daha çeyrek final var. T S M N I P karşılaşması. Ayrıca yarın Base ikide ve Base üçte LoL'ün yarı finalleri, StarCraft'ın çeyrek ve yarı finalleri olacak. Pazar günü de C S G O'nun finalini izleyeceğiz. Ayrıca StarCraft'ın finali, LoL'ün finali. Ayrıca ve ayrıca Base üçte C S G O bayanların finali olacak. Bayanları izlemek isteyen arkadaşlar haberdar olsunlar. Ayrıca ve ayrıca çok fazla ayrıca dediğimin farkındayım. H S'nin finalleri olacak Base ikide. Takvim bu şekilde. Normalde bugün saat beşte Fnatic Penta maçını izliyor olmamız lazımdı ama bu maç son haritaya uzadığı için Fnatic Penta maçını saat altıya aldılar. Yaklaşık yarım saat sonra Fnatic Penta maçını izleyeceğiz. Envy maçı bittikten sonra hemen oyuna dönelim. Evet, beş saniye kalmış zaten ikinci yarının başlamasına. on üç iki çok farklı bir skor. Navi'nin çevirmesi çok zor ama böyle bir ihtimal de var. Tabii ki imkansız değil C S G O'da böyle şeyler. Başarabilirlerse harbiden tarihe geçerler yani. Bu çok net bir şekilde ortada. Hani Envy'yi on üç ikiden mağlup Etmek. Navi için mükemmel bir şey olur. Evet, M B K ortaya hızlı giriyor. Flash'ını attı. Girdi ortaya Seized. Evet, Türksel mesaj gönderdi sağ olsun. Seized ortaya yakındı. Zeus tek atıyor. M B K iyi başladı. Navi plant'te kalabalıklar. Guardian pasif bir şekilde bekliyor. Edward öldü. Plant'e doğru gidiyorlar. Guardian'ın yerini de gördüler. İki kişi öldü plant'teki. Envy A tarafına girmeyi başardı. Guardian da Edward da herkes öldü. Seized Starix ikilisi kaldı. Starix yaklaşmaya çalışıyor. Plant'e doğru arkasını döndü. Happy'yi gördü. Happy'yi öldürmeyi başardı ama hemen arkasından ölüyor. Kostin tek başına kaldı. Adamın nickini söylememek için soyadını söylüyorum. Evet, Kostin'in yedi canı var.
Throwing smoke.
üç kişi öldürdü ama artık dünyayı kurtaracak mı? Bakıyoruz. Bir kişiyi daha öldürmeyi başardı. Kostin'in kiti yok. Pardon, iki kişi öldürmüş. Bug oldu sanırım, saatte görmedik. Derken ben boş muhabbet yaparken Shox Kostin'i öldürdü. on dört iki oldu. Envy galibiyete çok yaklaştı. Evet arkadaşlar, Navi'nin yapacak bir şey yok. Mecburen force buy. Başka şansları yok. Bu roundu kazanmaya çalışacaklar. Evet, Guardian direkt direkt koridora gitti.
Laying down smoke. Smoke.
Evet, ortadaki sesleri duyuyor Guardian. Bu arada Shox'un da koridora geldiğini duydu. Shox'u öldüremedi ama yetmiş dokuz canını bıraktı.
Throwing a grenade.
Kaçmaya çalışıyor. Flash'ını da attı. Kaçmayı başardı.
Throwing flashbang.
Evet, bu arada Happy B tarafında odadaki Starix'i öldürüyor. Seized da düşüyor. Aynı zamanda Guardian da öldü. Navi'nin umutları gittikçe tükeniyor arkadaşlar. Zeus çok güzel vurdu ortadaki Kiyoshima'yı fakat M B K onu öldürüyor. Son skorda Happy'den gelince Envy için beraberlik garanti. Envy bir round daha kazanırsa yarı finale yükselmiş olacak. Ve yarın yarı final oynayacaklar. Şöyle bir güzelliği var. Şimdi yarı finale çıktıklarında bir yemek yerler. Adamların da sanki programlarını <laughs> biliyor, biliyormuşum gibi. Bir yemek yerler, ardından maçları izlemeye başlarlar. Böyle güzel bir avantajı var erken maç oynamanın da. Evet, Seized ortaya giren iki kişiyi öldürdü. Gerçi geç oynayınca da aynı keza hiçbir şey değişmiyor. Yine rakiplerini izleme şansın oluyor. Bu arada yukarıdan geçti gitti Shox. Edward onu duymuş olmalı. Guardian onun raporu gelmedi galiba ama Guardian çok güzel öldürdü Shox'u. Navi bitmedi diyor. Bitmedi. Evet, Smith tek başına kaldı. Smoke içinde bekliyor.
Karşısında beş tane Navi oyuncusu var. Smith ilk oyuncuyu öldürdü. Direkt Navi oyuncuları ortaya doğru yönelmeye başladı. Edward koşarak öldürüyor Smith'i. Navi uzun bir aradan sonra round kazanıyor arkadaşlar Envy karşısında. Evet, bu tabii ki Envy'nin eko yapacağını göstermiyor. Çünkü onlar tam bir force hastası. Direkt gördüğünüz gibi paraları harcadılar.
Let's move out.
Evet, Envy B tarafına yöneldi.
Throwing fire.
Yüksek ihtimal tek flashla ya da birçok flashla yukarıdan atarak B'ye girmeye çalışacaklar.
Throwing smoke.
Evet, Starix uzak mesafeden tutuyor B'yi. Şimdi girdiler B'ye. Starix çok kötü yakalandı. Çok kötü yakalandı. Plant'e kadar ilerliyor. Envy oyuncuları Zeus yardıma geldi. Edward da orada. Edward çok güzel vurdu orada. M B K'yi geri çekiliyor. Mermisi de azaldı. Gerçi pek azalmamış. yirmi iki mermisi var. Neden öyle bir şey söyledim? Derken Happy ve Smith iki skor aldı. Edward tek başına kaldı. Navi turnuvaya çeyrek finalde veda ediyor arkadaşlar. Envy ise yarı finalde rakibini beklemeye başladı bile. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Birazdan Penta Fnatic karşılaşması ile devam edeceğiz. Normalde altıda oynanması planlanıyor. Biraz gecikme olursa affedin. Elimizde olan bir şey yok biliyorsunuz. Baze T V'de kalmaya devam edin.